Bunca zamandan sonra İstanbul'a dönmek tuhaf olacak. Seninle döneceğim için çok seviniyorum. Her şey yoluna girdi demektir. Sanki hiç acı çekmemiş gibiyiz. <laughs> Öyle değil mi?
Bilmem.
Ne dedin?
Hiç.
Üzülme, geçti artık. İzmir'de babama görünmemen gerek. Seni affetmesi mümkün değil. Bütün ailenin dağılmasından seni mesul tutuyor. Sana bir kötülük yapabilir. Beni burada bekle, eşyalarımı alayım.
Siz ne biçim insansınız? Bizi öldürmeye kalktı. Nereden geliyorsun? Okulunda olman gerekirdi. Ona gittin değil mi? Ha söyle, söyle! Ona gittin, öyle değil mi?
Evet baba, ona gittim. Onu seviyorum. Evlenmeye karar verdik.
Sus nankör köpek!
Kendine gel! Ne yaptığının farkında değilsin!
Oğlan evimi yaktı. Hepimiz birden yakarak öldürmek istedi. Kanunun yapamadığını ben yapacağım!
Sevda'yı seviyorum Cemil amca. Onsuz yaşayamam.
Parçalayacağım ulan seni!
Eda! Allah'ım!